Çok güzel bir soru sormuş bir arkadaşımız. Demiş ki sadece kitap okuyarak İngilizceyi öğrenebilir miyim? Şimdi, eee, tabii ki kitap okumanın inanılmaz faydası var. Çünkü kitap okuduğunuz zaman orada bilmediğiniz kelimelerle karşılaşıyorsunuz. O kelimenin cümlede nasıl ok- okunduğunu, yani okunduğunu, telaffuzunu öğrenemiyorsunuz ama o cümlede nasıl kullanıldığını görüyorsunuz. Ardından cümle yapılarını görüyorsunuz, keşfediyorsunuz. Ne kadar çok okursanız o kadar da aslında kelime hazneniz, görsel zekânız çalışıyor. E, kendi kendinize telaffuz edebiliyorsanız, yani aslında B bir B iki seviyesinden sonra kitabı okumak sizi çok daha fazla geliştirecektir. Ama B bir B ikiye kadar hani daha o kelimenin nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorsak, daha o kelimeleri ağzımızdan çıkarmakta zorlanıyorsak bu sizi birazcık zorlayabilir. Yani özellikle A bir ve A ikide biraz daha ben listening'in daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü, emm, ne yap yani dinlemem lazım. Bir bebek gibi düşünün her zaman kendinizi. Biz nasıl öğrendik Türkçeyi? Şey gibi hayal edin, yani doğdunuz, size kimse bir şey okuttu mu? Hayır. Sizin yaptığınız şey şuydu: Aslında tamamen, hani birileri size dedi ki, a, bak bu su, bak bu kalem, kalem yavrum kalem, vurma, e, e, e dediniz, ı dediniz, u dediniz, istediğiniz şeyi gösterdiniz. Önce görsel çalıştı. Sonra hareketleriniz aslında onu istediğinizi söylemeye başladı. Ardından biri size tekrar etti. Bak anne, baba diye gitti. Bebek bebek ilerlediniz. Ardından hecelediniz. Sonra kelimeler çıktı. Yani aslında önce konuşmak, dinlemek. Yani bence bir dili öğrenmek için de önce konuşmak, dinlemek çok önemli. Çünkü beyin böyle çalışıyor. Ardından zaten okuma yazma geliyor. Sonrasında okumak çok daha faydalı olacaktır. Sadece kitap okuyarak gelişim sağlanır. Çok da güzel bir gelişim olur. Evet ama, emm, öğrenme noktasında sıkıntılı olabileceğini söyleyebilirim. Eee, yoksa sizi hızlı bir şekilde ilerletecektir ama sıfırdan kitap okuyarak böyle çok üst düzey bir noktaya gelemeyebiliriz. Kitap okuduğumuz zaman inanılmaz faydaları var. Bir kere öncelikle şunu yapıyorsunuz siz kitap okuduğunuz zaman, beyniniz tekrar ediyor, sürekli görseli çalıştırıyor ve böyle kelimelerin gidişi, yani aslında sizin o gramer, gramer, gramer dediğiniz şey var ya, cümlelerin yapısını lap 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 kitaplar koyuyor ve sizin bilinçaltı sürekli çalışıyor. Sürekli diyor ki, aa tamam, tamam bunu aldım, şunu aldım, şunu aldım ve okuyor, tekrarlıyor, tekrarlıyor, tekrarlıyor. Bu sefer sizin istediğiniz ideale doğru ilerlemenize sebep oluyor. Dolayısıyla kitap okuyarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bilmediğiniz kelimeleri sürekli görerek de geliştirebilirsiniz ama biraz daha teknolojiye döndüğümüz için podcast'ler dinleyebilirsiniz ve hatta böyle bazı kitaplar var, İngilizce kitaplar, altyazısını görebildiğiniz, Netflix'te diziler, belgeseller izleyebilirsiniz. Ben Netflix'te bir İngilizce altyazılı, emm, belgesel ya da bir dizinin bile izlenmesini çok daha hızlı bir şekilde etki edeceğini düşünüyorum bu arada.
Eee, tabii ki kitaplar çok çok önemli ama İngilizce altyazılı Netflix'te bir dizi izlediğinizde aslında siz tıkır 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 hem okuyorsunuz hem duyuyorsunuz. Bu biraz daha yavaş gidiyor. Evet. Ya, bu herkesin tarzıyla alakalı. Bu benim tarzımdır. Yani bir tık daha yavaş ilerleyebilir beyin. Yani çünkü kitap okurken siz çok zorlanıyorsunuz. Beyninizi tamamen çalıştırıyorsunuz. Dizide, eee, beden diliyle, vücut diliyle anlayabiliyorsunuz. Bu sürecinizi kolaylaştırıyor. Dolayısıyla hafızanıza attığınızda aklınızda kalma süresini de, eee, birazcık yavaşlatmış oluyorsunuz. Ama problem bu değil bence. Yani, hani, emm, daha eğlenceli hangisi geliyorsa size o doğru yoldur. Dolayısıyla birisiyle sohbet ederek de öğrenebilirsiniz. Yine aynı şekilde birisiyle, eee, mesajlaşarak da öğrenebilirsiniz ya da kitap okuyarak, müzik dinleyerek veyahut da dizi, film izleyip altyazılı bir şekilde izleyerek öğrenebilirsiniz. Yine YouTube'da bir sürü kanal var. Aslında dil öğreniyorum dediğiniz andan itibaren karşınıza o kadar çok şey, alan çıkıyor ki. Biraz daha bizim çağımız hafif görsele dayalı bir çağ olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden, hani, sanki, eee, videoları falan böyle biraz daha farklı içeriklerle izlerseniz daha faydalı olacaktır. Her gün yaptığınız şeyleri sadece İngilizce altyazıyla bile izleyebilirsiniz. Eee, Türkçe altyazıyı kaldırarak hayatınızda büyük değişikliklere sebep olacaktır eminim ki. Eee, her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bugün videomuzun konusu yorumlardan gelmişti. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek içinse siz de aşağıya yorumunuzu yapaz- yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlarda buluşalım. Belki bir sonraki videonun konusu sizin yorumunuzdan oluşur. Kim bilir?